You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake.
Herkese selam arkadaşlar, ben Deniz ve hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle b k m kitap nokta com'dan yapmış olduğum büyük kitap alışverişini paylaşacağım. Gerçekten kitap alışverişleri benim hem çekmeyi çok sevdiğim videolar hem de izlemeyi çok sevdiğim video türleri arkadaşlar. Sizin de sevdiğinizi biliyorum ve bu videoyu da seveceğinizi düşünüyorum. Umarım seversiniz. Kargoyu yaklaşık bir on gündür falan bekliyorum. Aslında köyde olduğum için buraya kargonun gelmesi birazcık zor olur diye düşünmüştüm ama İstanbul'da olduğum zamanlarda da yaklaşık bir haftada falan geliyordu B K M kargolarım. Birazcık siteden bahsedeyim çünkü yorumlarda bana çok soru soruyorsunuz siteyle alakalı. Siz sormadan ben buradan cevaplamış olayım istiyorum. Site güvenilir bir site arkadaşlar. Benim çok fazla kitap alışverişi yaptığım bir site. Bu zamana kadar en çok tercih ettiğim site. Hem fiyatlarını diğer sitelerle karşılaştırdığımda daha uygun bulduğum hem de gerçekten güvenilir olduğunu düşündüğüm bir site. Gönül rahatlığıyla sizlere de önerebilirim. Kapıda ödeme seçeneği var arkadaşlar ama fiyatını tam olarak bilmiyorum. Ek bir fiyat ekleniyor kapıda ödeme yaparsanız. Tam olarak bilmiyorum, onu siteden bakabilirsiniz. Ve uzun bir süredir geçerli olan bir kampanyaları var. Mobil uygulamasından alışveriş yaptığınızda kargo bedava oluyor arkadaşlar. Benim yararlandığım bir kampanya daha vardı. O da iki yüz lira ve üzeri alışverişlerde yirmi lira indirim yapıyorlardı. Bu kampanya on beş Nisan'da bitti. Bugün günlerden yirmi iki Nisan. O yüzden kampanyayı size Instagram'dan duyurmuştum aslında. Buradan duyuramadım, kusura bakmayın. Çünkü kargo elime ulaşana kadar kampanya zaten bitmiş olacak tahmin ediyordum. Ben de Instagram'dan size haber vermek istedim. B K M'nin bu şekilde indirimli kampanyaları da çok fazla oluyor. Siteyi takip edebilirsiniz. Instagram'dan da takip alabilirsiniz onları. Gayet severek alışveriş yaptığım bir site. Kitaplara geçmek istiyorum çünkü sizler kadar ben de merak ediyorum şu anda. Alışverişimiz burada arkadaşlar. Bu korona olaylarından dolayı falan direkt P T T kargosunu çıkardı babam. O yüzden şimdi bunu size böyle göstereceğim. Kapak fotoğrafında da bunu görmüş <laughs> olacaksınız maalesef. Ama tedbirli olmamız gerektiğini düşünüyorum ve gerçekten bu olaylardan da biraz korkuyorum arkadaşlar. Siz de eğer kargo söylüyorsanız ya da kitap söyleyecekseniz kesinlikle dikkat edin böyle şeylere. Alışverişimde aslında toplamda on sekiz tane kitap alıp iki yüz liradan yüz seksen liraya düşen bir fiyat ödemiştim ve, ve kitapların bir tanesi Zülfü Livaneli'den Huzursuzluk kitabının baskısı olmadığı için o kitap iptal edildi. Şu an burada toplamda on yedi tane kitap var. Şimdi kitapları sizlerle paylaşacağım. Kitaplar hakkında pek bir fikrim yok ama genelde önerilen kitapları aldım. Nereden önerildiğini ya da nasıl bu kitaplara ulaştığımı da sizlerle paylaşacağım. Bu alışverişimde gerçekten çok güzel kitaplar aldığımı düşünüyorum. Aynı zamanda da gerçekten uygun fiyatlı, indirimli ve çok fazla bilinmeyen kitaplar aldım. O yüzden videonun sonuna kadar izlerseniz ve buradaki kitaplardan ilginizi çekenleri not ederseniz alışveriş sepetinize ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Okudukça da zaten yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. İlk kitabımız Feride Çiçekçioğlu'ndan Uçurtmayı Vurmasınlar kitabı. Kitap hakkında çok bir fikrim yok ama az önce kitaplara annemle birlikte bakarken annem bu kitabın bir filmi olduğunu ve gerçekten çok ödüllü bir film olduğunu söyledi. Hatta kitabın içerisini biraz inceledi. İçerisindeki karakterlerin isimlerinin de aynı olduğunu görünce tam olarak emin oldu aklındaki filmin bu kitabın uyarlaması olduğuna. Ben bu kitabı YouTube'da bir kanaldan görmüştüm. Gerçekten çok önerdiği kitaplara çok fazla Güvendiğim bir insan kendi. Ben de o yüzden bu kitaba bir şans vermek istedim. Burada gördüğünüz kitaplar aslında birazcık daha ince, uygun fiyatlı ve okuması kolay olan kitaplar. O yüzden sizler için de yararlı olacağını düşünüyorum. Maymunlar Gezegeni kitabı. Bu kitabı da Almina Taner çok fazla önermişti ve ben kendisini gerçekten çok severek izliyorum. Çok fazla önermişti ve yanlış hatırlamıyorsam sanırım Doğa Güner'i de çok fazla önermişti. Gerçekten önerilen kitaplar tercih etmeye çalıştım. O yüzden bu kitabı da okumak istiyorum. Bilim kurgu klasikleriyle aram pek iyi değil. Çünkü bu zamana kadar sadece iki tane kitap okudum bilim kurgu klasiklerinden ve ikisini de sevebildiğimi söyleyemem. Umarım bu kitapla barışacağım bilim kurgu klasikleriyle ve bu kitabı da en kısa zamanda okumayı düşünüyorum. Daha sonra Anton Çehov'dan Vanya Dayı. Bu kitabı da B K M'de böyle yazarların, ünlü kişilerin önerdiği kitaplarla böyle tek tek listelere ayırmışlar ve ben bu kitabı İlber Ortaylı'nın önerdiği kitaplar arasında bulmuştum. Zaten Modern Klasikler dizisinden olduğu için o dizinin kitaplarına çok fazla güveniyorum. Okuyup da böyle beğenmediğim, gerçekten hani hiç güzel değil diyebileceğim bir kitap olmadı şimdiye kadar. Anton Çehov'a da bir şans vermek istiyordum çünkü gerçekten edebiyat dersimizde ismi çok fazla geçen bir yazar ve güzel olacağını düşünüyorum. Beğenirsem diğer kitaplarına da şans vermeyi düşünüyorum. Daha sonra Mehmet Uzun'dan Yaşlı Rind'in Ölümü. Bunu da aynı şekilde önerilenler arasında bulmuştum. Bir günde okunabilecek bir kitap olarak. Ve gerçekten içerisine baktığımda puntoları hani çok küçük değil. Zaten çok kalın kitaplar değil. O yüzden böyle bir günde ben de su gibi okuyup bitirebileceğimi düşünüyorum. Başlığı da çok fazla ilgimi çekti ve İthaki'den çıkmış kapak baskısını da ben beğendim açıkçası. Arka kapağını da şu şekilde göstereyim. Gerçekten bence güzel bir kitap gibi görünüyor. Okuduktan sonra da sizlerle yorumlarımı paylaşırım zaten. Mark Twain'den İnsan Nedir kitabı. Bu kitabı hani görmeyeniniz var mıdır bilmiyorum ama ben çok fazla denk geliyordum. Aynı zamanda Bir Yudum kitapta böyle çok fazla özetleri vardı. Çok fazla okuyan insan vardı bu kitabı. Ve bu kitabı da önerilenler arasında buldum. Sanırım bir kişisel gelişim kitabıdır diye düşünüyorum. Ama çok da böyle emin değilim açıkçası. Okuyunca da sizlerle yorumlarımı paylaşırım. Daha önce duymadığım bir yayın evi, duyumsadığım gibi de hatırlıyorum ama kitabını daha önce almadığım ve elimde kitap bulunmayan bir yayın evi. Dedalus Yayınları diye geçiyor. Ve ben tasarımını da beğendim açıkçası. İlk kez de Türkçe'ye bu yayın evi çevirmiş. Gerçekten hani çok fazla okunan bir kitap olduğunu biliyorum. Çok fazla tavsiye edilen bir kitap olduğunu biliyorum. O yüzden en kısa sürede okumak istiyorum bu kitabı da. Sonra Sherlock Holmes'ten Kızıl Dosya. Bu zamana kadar hani böyle A yüz bir'de ya da Şok'ta, BİM'de falan Sherlock Holmes kitapları görüp almayanınız var mıdır bilmiyorum arkadaşlar. Ama ben tam olarak da o kişiyim. Sürekli A yüz bir'den beş liraya, on liraya Sherlock Holmes kitapları alan kişiyim. Ve bu kitabı da merak ediyorum. Çünkü bu zamana kadar almış olduğum bütün kitaplar kalın kitaplarıydı. Ve açıkçası birazcık da cinayet romanı okumaya hani korkuyorum mu diyeyim, yani tırsıyorum mu diyeyim, midem bulanır diye düşünüyorum sanırım. O yüzden pek okuyamıyordum ama bu kitabın ince bir kitap olması aslında beni biraz sevindirdi ve hani birazcık daha böyle okuma hevesimi getirdi. Bu kitabı da Doğa Güner önermişti. Okuma maratonunda okumuştu ve çok beğenmişti. Ondaki başka bir baskısıydı ama ben bunun kapak baskısını daha çok beğendiğim için bu yayın evini tercih ettim.
Portakal kitap basmış bunu ve gerçekten kapak tasarımı çok hoşuma gitti. Konusu hakkında pek bir fikrim yok. Yazı puntoları birazcık küçük geldi gözüme. Ama ince bir kitap olduğu için bunu da hemen okuyacağım düşünüyorum. Portakal kitabın böyle çok güzel baskıları vardı. Sadece Sherlock Holmes'a özel değil ama belki bu seriyi devam ettirebilirim bu kitabını beğenirsem. Daha sonra Orhan Kemal'den Kanlı Topraklar. Bu kitabı da Aysu önermişti. Aysu benim Instagram'da hani Bookstagram hayatına başladığımdan beri çok yakın olduğum bir arkadaşım. Şu anda da on bin oldu. Bu videoyu izliyorsa tebrik ediyorum onu da. Onun gerçekten önerilerine çok güveniyorum ve hani sürekli şey diyor böyle postlarında. Kesinlikle Orhan Kemal okuyun, okumadıysanız kesinlikle tanışın diye. Ben daha önce Orhan Kemal okumamıştım ama Orhan Kemal'in evine gitmiştim arkadaşlar. Müze olarak İstanbul'da e, Taksim civarlarında, Beyoğlu civarlarında bir evi var. Gerçekten hani orayı gezince böyle Orhan Kemal okuma isteği doğdu içime. Ve aslında o müzeyi yaptıran kişi de Orhan Kemal'in oğluymuş. Onunla tanışınca hani böyle hiç okumadığımı falan söyleyince gerçekten kendimi biraz kötü hissettim. Çünkü Orhan Kemal çok büyük yazarlarımızdan ve okuması gereken yazarlarımızdan. Bu kitabı çok fazla öneriyordu. Kanlı Topraklar aslında Vukuat Var ve Hanımın Çiftliği'ni çok fazla önermişti Aysu. Ama ben o kitapların baskısını B K M'de bulamadım arkadaşlar. Tükenmiş olarak gözüküyordu. Bu kitabı bulabildim. Bunu aldım. Yazı puntoları bunun da sanki birazcık küçük gibi ama sanırım kitap boyutundan biraz daha böyle hani boyu biraz daha küçük. O yüzden bunu da kısa sürede okurum diye düşünüyorum. Yaklaşık dört yüz sayfalık bir kitap. Kapağı falan çok hoşuma gitti ve Everest yayınlarından daha önce Kiralık Konağı falan okumuştum. Okudum, bayağı bir kitapları var yayınlarından. Gerçekten bu kitabı da merak ediyorum. En kısa sürede okumak istiyorum. Birkaç tane de Hasan Ali Yücel klasiği almak istedim. Çünkü o klasikleri arttırmak istiyorum. Kitabımda böyle kocaman yerleri olsun istiyorum arkadaşlar. O yüzden tercih ettiğim kitaplardan bir tanesi de Dostoyevski'den Beyaz Geceler kitabı oldu. Bunu da Aysu'dan görmüştüm. Gerçekten Aysu'nun önerdiği <laughs> kitaplara da çok güveniyorum. Buradan öpüyorum seni, sevgiler. Onun önerdiği kitaplara da çok güveniyorum. Çünkü gerçekten beğenmezse beğenmedim diyor ve zevklerimiz de biraz uyuşuyor diye düşünüyorum. Bu kitap hakkında çok bir fikrim yok ama böyle genel olarak içerisine baktığımda diyaloglar çok fazla duruyor. Daha önce Dostoyevski okumamıştım. Aslında Yer Altından Notlar ve Suç ve Ceza'yı okumak istiyorum en kısa sürede. Suç ve Ceza elimde var şu anlık ama okumaya biraz korkuyorum. Göz korkutan bir kitap. <laughs> Yer Altından Notları da okul açıldığında okul kütüphanemizden alıp okumayı düşünüyorum. Şimdilik Beyaz Gecelere bir şans vermek istedim ve bu kitabı aldım. O zaman Hasan Ali Yücel klasiklerinden devam edelim. Genç Vedir'in Acıları. Bu kitabı okumayan tek kişi ben kaldım sanırım yine. <laughs> Dorian Gray'in Portresindeki gibi. Bu kitabı okuyup da çok beğenen çok fazla kişi var arkadaşlar. Ve hani böyle bu kitap çıktığı dönemde e, gençleri çok fazla intihara yöneltmiş ya. O yüzden hani birazcık ilgimi çekti açıkçası. Bu sansürlü olan basım sanırım ama sansürsüz olan basımını gençler okuduğunda böyle o dönemde çok fazla intihara yol açmış bir kitap. O yüzden merak ediyorum bu kitabı da ve okumak istiyorum. Nasıl bu kadar etkilemiş olabilir insanları? O yüzden bu kitaba da bir şans vermek istedim. Halil Cibran'dan Ermiş kitabı. Bu kitabı da ben Instagram'da post paylaşmıştım. Bana kitap önerir misiniz diye. Yani kesinlikle bu kitabı okumalısınız dediğiniz bir kitabı postun altına önerin. Ben de alışverişime ekleyeyim diye bir post paylaşmıştım. Bu kitap önerilmişti arkadaşlar ve ben bunu uzun zamandır okumak istiyordum, almak istiyordum.
Merak ettiğim bir kitap açıkçası, çok ince bir kitap ve yine modern klasikler olduğu için dediğim gibi kendini çok hızlı okutacak bir kitap olduğunu ve beğeneceğimi düşünüyorum açıkçası. Ama ne kadar beğenirim o biraz tartışılır sanırım. Kitabı okuduktan sonra tartışabiliriz. Böyle aşka dair, evliliğe dair gibi şeyler var. Alt başlıkları falan var. Sanırım birazcık kişisel gelişim gibi bana böyle bir çağrışım yaptı. Ama öyle olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü olsa sanırım bilirdim diye düşünüyorum. Böyle olay üzerinden yola çıkılmıştır diye düşünüyorum ama okuduktan sonra tabii ki daha iyi anlayacağım ve sizlerle düşüncelerimi paylaşacağım. Daha sonra benim çok uzun zamandır okumak istediğim, okuduktan sonra da filmini izlemek istediğim bir kitap var şimdi karşınızda. Gerçekten e, bu kitabı çok uzun zamandır okumak istiyorum ve hani bir şarkısı da var. Sürekli o şarkıyı dinliyorum ve hani böyle çok, bilmiyorum, kalbime dokunuyor. Çok hoşuma giden bir şarkı açıkçası. Cengiz Aytmatov'dan Selvi Boylum Al Yazmalım kitabı. Bu kitabı uzun zamandır okumak istiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten uzun zamandır filmini de izlemek istiyordum. Ama kitabını okumadan filmini izlemek istememiştim açıkçası. Çünkü öyle olunca pek kitap okuyası gelmiyor insanların. Benim de öyle oluyor. Hani zaten filmini izledim gibi düşünüyorum ve olacak olayları bildiğim için. Bu zamana kadar bir kez o hataya düştüm. Önce filmini izleyip sonra kitabını okumaya çalıştım ve gerçekten çok zor oldu arkadaşlar. O yüzden bir daha yapmamayı <laughs> düşünüyorum öyle bir şey. İlk kitabını okuyup sonra filmini izlemeyi düşünüyorum. Bu film aslında çok eski zamanlarda çekilmiş bir film. Son birkaç aydır böyle eski zaman filmlerine merak saldığımı söyleyebilirim. Bu filmi izlemek istiyorum. O yüzden en kısa sürede kitabını okuyacağım arkadaşlar ve yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Şule Gürbüz'den Kambur kitabı. Bu kitabı hiç duymamış olabilirsiniz. Açıkçası ben de hiç duymadım. İncecik bir kitap arkadaşlar ve bu da İlber Ortaylı'nın önerdiği kitaplar arasındaydı. Ben de böyle görünce hemen almak istedim açıkçası. Çünkü gerçekten ilgimi çekti. En kısa sürede okumak istiyorum bu kitabı. Kapağı biraz korkutucu değil mi? Sanki azıcık böyle odaklanınca sanki biraz korkutucu geldi bana. <laughs> Bakmayacağım o yüzden pek. Gerçekten merak ettiğim bir kitap arkadaşlar. En kısa sürede okumak istiyorum bu kitabı da. Ve benim çokça beğendiğim bir yazar olan birinin kitabına geldik şu anda. Bu zamana kadar neden başka kitabını almamışım bilmiyorum. Çünkü çok uzun zaman önce, aslında uzun zaman değil de sanırım geçen sene Aralık gibi ben, ben bu yazarın bir kitabını okumuştum. Gerçekten çok beğenmiştim. Hatta en çok beğendiğim kitaplar arasına girmişti. Gerçekten o kadar güzel bir kitaptı. Edebiyat dersimiz için okumuştum. Molière'den Hastalık Hastası kitabı. Bu kitabı aldım çünkü çok önerilen bir kitap gerçekten arkadaşlar. Ve ben Molière'den Cimri'yi okuyup çok çok sevmiştim. Cimri'yi okumadıysanız hani kesinlikle okuyun arkadaşlar. Kesinlikle okuyun. Çok güzel bir kitap. Aynı zamanda zaten tiyatro metni yazıyor Molière ve tiyatro metinleri gerçekten kendini çok kolay okutan kitaplar. Ee, Reading Slump'taysanız kesinlikle öneririm arkadaşlar. Kesinlikle öneririm. Hani böyle Romeo ve Juliet ya da Shakespeare'in diğer kitapları, tiyatro metni olan kitapları gerçekten hani çok güzel Reading Slump'tan çıkaracak ve çok kolay okunan kitaplar diye düşünüyorum. O yüzden Hastalık Hastası'nı da almak istedim ve kısa sürede okumayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten Cimri'nin etkisindeyim hala ve bu kitabı çok merak ediyorum. Yine bilim kurgu klasiklerinden Su Adamı kitabı. Bunu da Almina çok öneriyordu sanırım. Bu alışveriş çok fazla önerilenlerden toplama oldu. Yani bayağı bir yerden kitap topladım gibi oldu. O yüzden çok fazla hatırlayamıyorum ama Almina önermiş olması gerekiyordu. En sevdiği bilim kurgu klasiğini sorunca bu kitabı söylüyordu sürekli ve ben de merak ettim.
Aslında hani çok fazla bir bilgim yok ama sanırım bir tane adam var ve bu adam suda böyle yaşıyor falan gibi bir şey olabilir. Balıklarla falan yaşıyor olabilir. İçerisinde çizim gördüm arkadaşlar. Çok tatlı olmuş gerçekten. Gerçekten yakışmış bence kitabın içinde böyle kara kalem çizimler var içerisinde. Çok güzel. Herkesin okuduğu ve benim okumadığım bir kitaba daha geldik. Herkesin alışverişlerine eklediği ve benim eklemediğim bir kitap arkadaşlar. The Book of M kitabı. Ben bu kitabı aslında çok merak ediyor değildim arkadaşlar. Ama çok fazla kişi okuduğu için hani geri kalmak istemedim sanırım birazcık. Bu arada içerisinde ayracı var, böyle tatlı bir ayraç. Ephesus Yayınları'nın ayraçlarında böyle genelde şey oluyor. Kare oluyor genelde karton kapak ayraçları. Burada da fatura varmış arkadaşlar ama fiyatları yazmadığı için söyleyemeyeceğim. Sadece ne aldım, hangi kitapları aldım yazıyor içerisinde. Bu kitabı aslında okumayacaktım arkadaşlar. Çünkü bu kitap çıkalı uzun zaman oldu. Aslında çok da uzun değil. Yani iki ay falan olmuştur sanırım. Ama elimde okumam gereken çok fazla kitap vardı ve ben kitap alışverişi yapmayı düşünmüyordum. Yakın bir zamanda alışveriş yapmadığım için de bu kitabın çıktığı zamanlarda alışveriş yapmayacaktım açıkçası ve sadece bu kitap için de alışveriş yapmak istemedim. Merak etmiyor değildim. Herkes okuyordu ama hani böyle üzerinden iki ay geçmiş daha almam diye düşünüyordum. Ama bir şey beni cezbetti, böyle <laughs> alasım geldi. Hani herkes okuyor sen niye okumuyorsun dedim galiba kendi kendime. Ve bu kitabı da almış oldum. Bunu böyle yakın bir zamanda okumayı düşünmüyorum açıkçası. Çünkü burada öncelik vermem gereken çok fazla kitap var. Ama bu kitabı da okumak istiyorum ve düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Daha sonra Peyami Safa'dan Sözde Kızlar. Peyami Safa'dan Fatih Harbiye'yi okuyup çok beğenmiştim. dokuzuncu Hariciye Koğuşu'nu da e, okulumuzdaki kütüphaneden alıp okuyacağım. Bu kitabı da çok önerilen bir kitaptı. Konusunu çok bilmiyorum arkadaşlar ama kitabı da merak ediyorum açıkçası. En kısa sürede bunu da okumak istiyorum. Ve geldik son kitabımıza. Son kitabımız da yine Hasan Yücel klasiklerinden Siyah Lale kitabı. Bu kitap da çok ünlü bir kitap aslında. Küçüklüğümüzde hani bize kısaltılmış versiyonları okutulan bir kitaptı ve ben bunu hatırlıyorum ilkokul zamanında okuduğum, yani okumamıştım çünkü diğer kitaplara göre biraz daha kalın bir kitaptı. Açıkçası biraz okumaya <laughs> üşenmiştim sanırım. Ama hatırlıyorum bu kitabı da. O zamanlardan kalma bir böyle soğukluğum vardı bu kitaba ve bunu kırmak istedim. Bu kitabı da aldım bu alışverişimde. Umarım doğru kitaptan bahsediyorumdur. Küçükken böyle çevrilmiş resimli halleri falan vardı bunun diye hatırlıyorum arkadaşlar. Umarım doğrudur. <laughs> Benim almış olduğum on yedi tane kitap bu şekildeydi arkadaşlar. Gerçekten güzel bir alışveriş olduğunu düşünüyorum. Uygun fiyata da aldığımı düşünüyorum bu kitapları. Gerçekten güzel kitaplar aldım. Eğer ilginizi çeken varsa onları not edebilirsiniz bir kenara ve dediğim gibi alışverişlerinize eklemenizi tavsiye ederim. Bunları da okuyup yorumlarını en kısa sürede sizlerle paylaşırım zaten. Aylık okumalarımı da görebilirsiniz bundan sonra. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşünce de kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabımda da böyle yorumlar falan paylaşıyorum. Kitap yorumları ya da ders çalışma postları falan atıyorum. Oraya da göz atabilirsiniz. Ekrana yazmışımdır zaten. Hoşçakalın.
You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake.